Osmangazi Belediyesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk ticaret ve kültür merkezi olan ve bugün de geleneksel ticaretin, tarihi ve kültürel mirasın en önemli figürlerini içinde barındıran tarihi çarşı ve hanlar bölgesini yeniden cazibe merkezi haline getirdi. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Bursa'nın eski tarihi kimliğine kavuşması adına çarşıların bugüne gelmesi için Osmangazi Belediyesi'nin katkısı çok büyük, dedi.
Tarihi eser restorasyon çalışmalarında en önemli hizmeti yapan ve bu konuda on bir tane ödülü olan bir belediye olarak bu çarşılarda yüzde seksenine Osmangazi Belediyesi'nin elinin değdiğini biliyoruz. Buralarda hizmet yaptığını biliyoruz ve bu çarşıların ayakta kalmasında da Osmangazi Belediye'mizin çok ciddi emeği katkısı var. Bursa'nın bu tarihi dokusunu, tarihi kimliğini ayağa kaldırırken bir vizyon çerçevesinde çalışmaları yapıyoruz. Osmanlı'nın ekonomi merkezi tarihi Hanlar bölgesinin dışında Osmanlı'nın sosyal yaşamı olan Hisar'a da biz el attık. Hisar'da çalışıyoruz. Hisar'ı çalışırken de onun öncesinde panoramayı inşa ederek panoramada bin üç yüz yirmi altı Bursa'sı neyse dedik ki sanal ortamda biz burayı görüyoruz. İnşallah bunu gerçek ortamda Hisar'da yaşayacağız.